Selamun aleyküm arkadaşlar. Kuşçular Kelebekçiler kanalından herkese merhaba. Şu an bu Suriyeli olan kuşu bıraktık arkadaşlar. Şöyle bir uçuralım. Suriyeli'yi bıraktık arkadaşlar. Ondan sonra sarı baskamızı açtık. Şu iki tane Miro olanları açtık. Bir de bir bismillah deyip bir uçuralım bakalım. Aman aman, sarı hiç uçmamış. Düşmesin. Kalk kalk Suri. Suri. Hadi Suri Suri. Hadi git Suri Suri. Sarı mı orada? Sarıdan korkuyorum. Bak bak bak. Bunların ikisi bir tur attı. Hey. Aralarında var mı? Yok. Şimdi kanatlarını açmak önemli değil arkadaşlar. Bir iki gün çok riskli bunlar. Bir veya iki gün. Bilemedin üç dört gün. Garanti. Bu ne? Bu ne lan? Yaboz mu? O ne biçim yabani lan? Sanki şeymiş gibi ha. Gel gel gel. Posta falan bu. Gel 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 gel. Gel gel gel. Postaya benziyor ama. Gel gel gel. Gel kızım. Gel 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 gel. Şimdi anlarız. Gel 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 gel. İyi oldu arkadaşlar. Bunları bir alıştırırsak çok güzel bir kadro kurmuş olacağız. Yani kanadı bantlı olarak şu tip kalmış oldu. Yalnız bir de yeni yakaladığımız bangomuz var tabii ki arkadaşlar. Bir de bu sarı kaldı. O değil de şuna çok sinir oldum. Bu biraz keyifsizleşmiş. Nereye gitti o tip? Arkadaşlar paçasız olan tip var ya. Heh, şunları da uçurayım sarı girmişken. Kalk Suri. Hadi yallah Suri. Kalk Suri. Hey. Hey. Evet kalktı. Suri de kalktı arkadaşlar. Buradan Suri'ye, Suri'ce selamünaleyküm diyelim. Evet. İnşallah kaçmazsın Suri Suri. Kuşların arasında yükselemiyor çünkü kanatları yeni açıldığı için. Bakın. Bir de işareti var ha. Peşenk yaparlar ya. Ya, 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 ya. Ayrılıyor kuşlarda. Gel, gel, gel. Vallahi geldi indi arkadaşlar. Vallahi billahi indi Suri. Bu biraz kırılmış arkadaşlar. Zayıflamış iyicene. Biliyorsunuz zaten yakaladığımızda bayağı bitik bir durumdaydı. Ee, o yüzden buna bir iğne yapayım ben.
Ondan sonracığıma bir bakalım. İnşallah bir şey gelmez başına. Normalde hediye veriyordum biliyordunuz yeğenime. Birkaç kişi yazmış verme şu şeyle dene diye tiple beraber. Bana da mantıklı geldi. Yeğen de gelmedi zaten arkadaşlar. Sarı nereye uçup duruyorsun lan? Nereye uçuyorsun kızım? Bana bak. Böyle yaramazlıklar yapma. Aman diyeyim ha kızım. Aa, kalktı oraya bak bak. Gel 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 gel. Bu kuş hiç uçmamış arkadaşlar. Salmada büyümüş. Bunun kanadında saz olduğuna aldanmayın. Kafasındaki lekeyi. Bunun bir kardeşleri var. Yemin ediyorum kafayı kırarsınız. Böyle bir miro sapsarı böyle çalıyor. Kırmızımsı olanlar var. Hakikaten felaketler. Ee, bu yüzden biz bunu sadece kanadında saz var. Ve benim dişiye ihtiyacım olduğu için bizim ortak kümesden buraya getirdim. Kalk bakayım. Kalk. Kalkası bile yok bunun. Bu biraz kırılmış. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Gel bebeğim. Gel, gel, gel. Abi sarı orada çok riskli. Aslında bu da uçuyor. Ha! Sarı kalktım bak bak nereye gidiyor. Gel, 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 gel. Bak uçmayı bilmiyor çünkü. Gel kızım, gel, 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 gel. Gel, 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 gel. Eyvah, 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 eyvah. Gel, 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 gel. Aman, aman kızım sakin ol. Çünkü hiç uçmayı bilmiyor arkadaşlar. Yani şimdi kaş yapalım derken göz çıkartmayalım. Bunlar şu an hepsi acemi arkadaşlar bak. Sarı acemi, yanındaki bu çam kanatlardan çıkma acemi. Şu zaten acemi. E bir de bu var acemi. Suri var acemi. Yani ortalık acemi sürüsüyle Allah'a bir şükür. Umarım bir zayiat vermeden şunlara alıştırmayı planlıyorum. He! Hu! Kalk! Kalk lan! Şu uçmayı seviyor. Nerede o kırmızılımsı? Ama sarı, ben sarıdan tırsıyorum arkadaşlar. Sarı salmanın içinde büyümüş bir kuş. Ama bu diğer ikisi belli yani, e, dışarıda bir uçmuşlardır muhakkak da. Ya şu kuşa niye makas atmışlar ben hala çözemiyorum. Lan bunun sahibi beni görüyorsan Allah seni nasıl biliyor söyle yapsın. He! Kalk, kalk sen de uç. Hu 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 hu. Gel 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 gel. Sarı dikkat, sarı dikkat. Alarm. Şimdi bu uçtu. Diğeri nerede?
Heh, gelip indiler arkadaşlar. Acemiler. Suri yerde zaten. Bakıyorum. Firemiz miremiz yok şu anlık. Arkadaşlar görünen köy kılavuz istemez dediğimiz olay. Bugün hiçbir şey yok. Bugün sadece ve sadece ne yapıyoruz? Gördüğünüz üzere acemi kuşların hepsinin gel gel kanadını açtım. Zaten birkaç gündür havalar yağmurlu, soğuk. Hakikaten soğuk. Yani kümesi açmaya bile insan korkuyor soğuktan. Gel gel gel. Baksana yere inmiyor ya. Oğlum sen manyak mısın lan? İki haftadır buradasın sen. Niye böyle saçma sapan hareket yapıyor? Abi kanadı açıldı ya bu kuşun. Kurnazlık mı geliyor acaba aklına? Bir in yere. Hiç yere. Hop kümese girdi, tamam. Ama hava şu an böyle kötü olduğu için uzaklaşmadı. Onu da hesap edelim arkadaşlar. Neden diyeceksiniz? Hava güzel olmuş olsa bu kuş bir an yükselse belki yerini bulabilir. Maşallah bayağı da kuşumuz varmış burada arkadaşlar. Gerçekten helal olsun. Karabaskaları eşe attım arkadaşlar. Çünkü burada durmadan farklı kuşlara istemediğim erkeklerle gidip eş alıyordu. Şu kara dişimiz çok sinirimi bozdu. Bu yüzden bunu bizim kara akbaşa eş vurdum. Bakalım bir takımda Arap baskamız olsun. Umarım tutar. Hep beraber göreceğiz bakalım. Gelecek haftada arkadaşlar büyük ihtimal şu sarıyı açacağım. Yakaladığımız kuşu. Bu da enteresan veya bilmiyorum, bunu bir arkadaşa sordum. Gönderebilirim. Bu da arkadaşlar Özbek kuşu mudur? Afgan kuşu mu acaba? Bu Afganların kuşlarına da çok benziyor ha. Afganistan mı? K- Neresiydi orası ya? Bir ara bir tane yakalamıştık arkadaşlar. Pakistan. Pakistan uyruklu kuş arkadaşlar. Bu gerçekten Pakistanlılar hani böyle kanatlarının üstünü renklendiriyor böyle. Değişik kafa kesme yapmışlar bunları demek ki. Ben ak nerede gördüm ya? Böyle postaya benzerdi arkadaşlar. Demek ki bu kuşu da onlarla kırmışlar, yapmışlar. Gerçekten olabilir. Bence. Ben öyle tahmin ediyorum. Ama çevremizde bunları da bilen yok ki. Bu Suriye kuşu mu? Şurada ileride bir Suriyeliler var, besliyorlar. Belki onların kuşudur. O yamyamlar bizim kuşlara çok pırıltı atıyor. Yani sen Suriye kuşu bakıyorsun. Sen bizim kelebekle ne işin var sen? Sanki kelebekten anlıyormuş gibi bir de oradan pırıltı veriyor arkadaşlar. Fazla uzak bir mesafe değil. Şu gördüğünüz kırmızı çatı var ya. Onun hemen dibinde besliyorlar bir de. Bir gün gideceğim, dalacağım, ağzını burnunu Suriye'ye çevireceğim, haberi yok.
Bu onların kuşu. Çünkü oradan koptu geldi. Bizim en büyük sevincimiz dedi ki sarı baskı geldi. Aman Allah'ım. Bu ne güzellik demeye kalmadı. <laughs> Sonra kuşun gagasını fark edince ulan Allah senin cezanı vermesin dedim ya. Seni nasıl bir eşleme. Ama size bir şey söyleyeyim mi? Gagası demek ki bu tür kuşlarda var arkadaşlar piyasada. Bence. Gördüm yani e, çevremizde, yani bizim abi kardeş dediğimiz insanlarda da gördüm arkadaşlar. Bunları baskalarla kırıyorlar. Böyle gagası uzun kuşlar gördük. Ama ben ona katlanamıyorum. Yani herkes kendine yakışanı yapar tabii ki de. Ben kuru kuşun kırılmışını sevmiyorum arkadaşlar. Ya orijinal olsun ya. Paçalıysa paçası, paçasızsa gagası, yani her şeyini birbirine uydurmak zorundasın. Neden? Yani düşün, iki tane farklı bir ırkı birbirine giriyorsun. Kırık azman, yani ne bir değeri var ne bir kıymeti var. Öyle bir kuş piyasaya çıkarmanın bir alemi şeyi yok yani. Maşallah kızım sarı. Vallahi hey. Yok, uçarlar mı yem saati. Aslında sopayı sallasam yok. Sarı kesinlikle ve kesinlikle sarıyı kaybederim yani. Adım gibi eminim. Sopayı vurduğum anda gider bu. Havada yağışlı. Hiç bekleyecek vaktim de yok. O yüzden böyle bir gösterim yapmak istedim. O ne öyle? Bak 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 bak. Kaçağa bak. Hey! Bak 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 gidiyor. Vallahi gitti arkadaşlar. Dümdüz gidiyor, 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 gidiyor. Ama şu ileriden bir yerden kalktı ha kuş. Gerçekten döner mi? O kuş dönmez. Döneceği yok. Çiko görüyor musun lan? Sarının kanadını açtım. Allah nasip ederse uçuracağız. Şimdi bunları kapatıyorum arkadaşlar hemen. Çünkü hava yağmaya başladı. Gel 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 gel. Gel kızım gel gel. Aferin lan sarı. Aa, çok çabuk adapte olmuş ha. Adapte sorunu yaşamadı bizim kızımız. Ve kendini kümesine alıştırmış oldu. Yeminizi yiyin kardeşler. Yiyin. İçin. Yumurtlayın artık ya. Vallahi yumurtaya hasret kaldı kardeşim ya. Gerçi suç sizde değil. Daha yeni yeni takımları yapıyoruz. Şöyle de bir göz gezdirelim ki kaybımız var mı? Kuytumuz var mı? Yok. Şu anlık bir kaybımız kuytumuz yok arkadaşlar. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.